Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither nokta io dördüncü bölümünü <laughs> kafam karıştı. dördüncü bölümünü oynuyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle biraz karakterlere, kostümlere bakayım. Evet de bu rainbow renkliyi seçiyorum ya. Ama güzel de yani. Harbi, harbi şaka maka güzel. Yani şimdi ne diyeyim? Yani harbiden güzel. Allah. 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 Ee. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Oy. Adam bir öldürdüm var ya. Bir aksilik oldu da durdurmak zorunda kaldım. Oo. Oh, oh, oha, bilmeden adam sardım şu anda. Bilmeden adam sarmak. Hadi. Bunda da bilerek adam sarmak. <laughs> Bu nasıl bir et ya? İsim yani. Yanlış oldu. Evet. Oh, oh, oh. Abi ne oldu, bir dakika. Bir, bir şey oldu. Kontrol edemedim. Ölüyormuş. <laughs> Bakalım. Uğur yok mu? Ya şöyle bir şey yapacağım. Dön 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 dön. Aa, güzel oldu he. <laughs> Güzel oldu. Şöyle. Şöyle. Hodor. Hodor Bey. Yok, bey değil. Tabii tabii bey. <laughs> Bir daha denemek istiyorum ya. Başı böyle diyebiliyorum. Ama gerisini bilmiyorum. Selam. Bak. Fil. E, döndüm ki. Sadece biraz zaman geçti yani. Nesi var? Üf, uyuz oldum. Taglag. Tag Life değil miydi o? Adam etme oğlum. <laughs> Şöyle topla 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 yapıyorum yine. Abi hızlanmayı unuttum ama ya. Bir yandan e, tabletteki duyma sesi var. Oradan o oradan oradan duyuyorsunuz da e, sesi oradan algılıyor. E, o yüzden orayı açık tutmaya çalışıyorum. Tam da oynarken elim oraya geliyor. Zor oynanıyor yani. Normalde ben daha iyi oynarım. Hadi. Bazen sesim az geliyor olabilir, ondan oluyor. Elim oraya gelince kapatıyor. Sesi az geliyor. Doğal olarak. Ha, adam kendini öldürdü. Bilerek bildiğini çarptı yani. Selam baby. İşte bu bebeğim. Oy, iyice sardım, iyice sardım. Tamam, gerisini kendine bıraktık, öldü. Oha, bu adam hala mı oynuyor? Bir önceki videoda da, akşamki videoda da vardı oğlum bu. Oha. Oha. O nasıl bir <laughs> o nasıl bir oha deyişiydi ya? Oha. Arkadaşlar, bu koronavirüs günlerinde evde kalmayı unutmuyoruz. Ee, sadece gerektiğinde dışarı çıkıyoruz bildiğiniz gibi. Ben de evdeyim. Evde videolar çekmeye çalışıyorum. Normalde dışarıda videolar çekeceğim. Ara sıra evde e, evde oyun olmayan oyunlar da, oyun olmayan oyunlar ne ya? <laughs> Ana denemedim. Yani şey olmayan, tabletten oynamayacağımız oyunlardan bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, ne videosu olsun, challenge videosu mu olsun? Yani yazmayı unutmayın. Çünkü sizin isteklerinize göre çekme. Bakın adam o şeye basmadan neden o kadar hızlı olabiliyor? Hile. <laughs> Ben de direkt hile diye. Ana abi ama ya kafam karıştı. Hı, küstüm. Bak bu hiç uğurlu değil. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Aa, güzel oldu. Hadi bak öyle değil de şöyle yapalım. İlk önce şöyle. Oo bak bu güzel oldu. Bu güzel oldu.
Oy. O insanın gözünü kamaştırır. Oy. Bak şöyle. Oo, çok iyi. Hızlandığımda çok iyi. Anam da bebek kadarım adam sardım. Ama ölerek sardım. O da biraz saçma. <laughs> Ölerek adam sardım. Anam. Ya abi bu nasıl bir şey? Niye oyundan çıktı? Arkadaşlar Pixel World videosu gelsin mi? Ee, isteklerinize göre çekeceğim. Ama çekmeyi de düşünüyorum. Oy, double'ında double kill. Bir ara çekmeyi düşünüyorum. Yani sizin isteklerinize göre de bir oyun çekerim. İstediğiniz oyunların adını yazın. Bir bakarım. Oynayabiliyorsam sıkıntı yok. Bazen oynayamayabiliyorum. Mesela P U B G Mobile e, şey yapmıyorum, oynamıyorum çünkü savaş oyunu. Zaten savaş oyunlarıyla benim ilgim yok. Mesela Brawl Stars var ama savaş oyunu olduğu için sevmiyorum. Yani sadece isteklerinizi için bir tane video çekmiştim. Ama o da çok izlenmediği için bıraktım. Yani zaten şu anda sildim. Hadi be. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.